Neden çok iş düşüyor? Zaten sizlere gerekli desteği veriyorsunuz medya üzerinden, sosyal medya ve medya üzerinden de. Yani biz illaki düşüşler sergileyeceğiz. Yani bu otomatikman olacak. Yani bunlar robot değil. Yani her maçı bir Serik gibi oynayamayız biz. Ya da bir Van deplasmanı gibi oynayamayız. İlla ki düşüşler olacak. Puan kaybı olacak. Ama önemli olan buradan güçlü kalkmak. Buradan güçlü çıkmak. Bu hatalardan ders almak. Burada biz düştüğümüz zaman bizi kaldıracak en büyük güç taraftar olacak. İç sahada taraftarın baskısıyla bazen enerjiyi yükselteceğiz.
Evet.
Düşük başlayabiliriz. Bazen
Geri de oynayabiliriz.
çatlak sesler geliyor. Arkadaşlar biz de sizin gibi istiyoruz. 3 atalım, 5 atalım, 7 atalım. Rahat maç izleyelim. Ama futbolun da bir gerçeği var yani. Rakip kapanıyor. Açamıyorsun. Yani her şeyi deniyorsun. Sabırlı oynaman gerekiyor. Bazen gol atmaya gidiyorsun, gol yiyorsun. Biz bunu da yaşadık. Beyoğlu Yeni Çarşı maçı 1 puan alsak bugün 2 puanla öndeyiz. Ama biz 3 puan için, çünkü istiyoruz, biz kazanmak istiyoruz. Aksaray forması her yerde kazansın istiyoruz yani.
Kim kaybetmek? Kaybetmek için çıkalım mı hocam?
Ana var 1 puana ya 3 puan için giderken 1 puandan dolduk. Son dakika gol yedik 89'da.
Evet.
O yüzden sabırlı olacağız, sabredeceğiz.
Evet.
Destek olacağız inşallah ki çok büyük o anlamda desteği büyük görüyoruz.
Taraftar desteği çok önemli.
Oyuncularımızı küstürmeyelim, oyuncularımızı mümkün mertebe motive edelim. Biz gerçekten iyi oyunculara sahibiz. Bu anlamda çok şanslıyız.